Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Serkan var. Söz verdiğim gibi evet ne yazıyor? İyi ki kazandık diyor. Ben kayıt almayı unutmuşum yine. Diğerde de unutmuştum. Bir daha oynuyoruz ve savaş topunda size örnek vereyim. Barley'de Dynamike çok iyi. Lütfen onu alınız ve oynuyoruz. Serkan da Penny ile oynuyor savaş topunda. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Serkan sizi çok sevdiğini yazmıştı. Bak Barley abi gördün mü? Benim hemen önü yıkmam lazım. Şöyle pat diye. Sonra şunları ateş etmem lazım karakterlere. Frank bizde oldu mu? Bu oyun bizde oldu. Oyuna şansı bayağı bir yüksek. Frank'in canı çok. Uzaktan abi gol attı. Can atabiliyordu gördüğün zaman canı full olarak gitmesi lazım. Frank'in. Şöyle bak attım bombayı. Pat diyen attım bombayı attım ha. Frank. Frank. Oh. Oh. Geri attı. Topu geri attı gördüğünüz gibi. Geri atmasaydı gol oluyordu. İyi ki geri attı ha. Hemen geri atmam lazım. Bam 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 bam. Dun, din, din. Ne diyorum ya ben? Ama bunları almam lazım. Şarjım azaldı. Bekleyin arkadaşlar, ben hemen bir şarj aldırayım. Uy. Ölüyoruz. Oo. Evet. Şuraya atmam lazım mermilerimi. Pat. Uy aldım. Hayır, top bendeydi. Evet, Serkan ona gol atabilir. Ben Serkan'a yardım etmeye gidiyorum ultimle. Serkan öldü galiba. Yok, daha yeni ölmüş. Vurun. Arkadaşlar şarj almıyor telefon. Evet. Patlat bombayı. Vur Frank, vur Frank. Frank vur. Oh. Oh be, çok güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da yükleyelim. Serkan bir şey yazacağım. Serkan bence Frank al. Bekleyin arkadaşlar. C nereden çıktı? Frank'i al. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çok komik. Şuradan çıkalım. Başkan, Serkan, Başkan, Başkan yardımcısı, kıdemli üye ve kardeşim geldi. Ve gitti.
Evet, Serkan yazıyor. Yazdı bile. Bir git sen. Evet. Yok böyle iyiyiz. Tamam. Tamam. Ya tım yazacağım. Kısaltma ya. Hemen oynayalım. Serkan oynayalım. Orta saha. Oo iyi. Orta sahayı bilmiyordum ben. Orta saha diye bir şey var mıydı? Arkadaşlar ben şeyi bilmiyorum. Yorumlara yazınız. Hangi şeylerin olduğu, hangi savaş topunda hangi orta saha diye bir şeylerin olduğu. Onların ismini lütfen söyleyin. Yunus Türkiye var. Arkadaşlar bir kişiye 3 kişi saldırıyor. Bu buradan abi geliyor galiba, evet. Evet aldık. Top hep bana doğru geldi. Oo, bir şey attılar. Ben dondum. Bam. Hadi patla. Patla la. Arkadaşlar zor. Hayır öldüm. Arkadaşlar şu an zor. Arkadaşlar bir de yorumlar bu kadar zorlandığınızı yazabilir misiniz lütfen? Çünkü hiç bu kadar zorlanmanın şeyi koymadım da. Vurun vurun vurun. Hadi vur. Abi ya. Ya sen de bir dur ya. Of sinirliyim şu anda. Şöyle attım. Bu maç onların arkadaşlar olsun. Serkan'ı söyleyeceğim. Bir dakika, Serkan savaşçı yönelelim arkadaşlar. Savaşçı seçiyor Serkan şu anda, evet. Serkan gel oynayak kardeşim, bir dakika. Ben de hemen Barley'i basayım. Seçtim Barley'imi. Arkadaşlar özür dilerim çünkü hep şarj şeyi geldi. Videoyu izleyemedik hiç. Ama olsunuz. Oh.
Arkadaşlar şu anda çok pis bir durumdayız. Herkes birlikte saldırısı bu oyun biter. Herkes birlikte. Bir birlikte. Herkes birlikte. Serkan pas vereceğim. Git başımdan. Pislik şey. Arkadaşlar vallahi ben telefonu yeni şarj makinesi alacağım arkadaşlar ya. Frank'e bak. Hep duruyor. Arkadaş. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar ben kaleyi koruyacağım yine. Hep kaleyi ben koruyorum. Hayır yardım et. Bu gol olmamalı. Oo zor. Son anda. Hayır Matber. Of ya. Bu maçı da kaybettik arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu son maçtı. Vallahi gol atmayın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinize hoşça kal diyorum. Güle güle. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.